Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, yine zamanımız oldukça kargaşa ve karışıklık içinde, daha ziyade insanların zihin itibariyle, beyin itibariyle, akıl itibariyle dikkatli ve uyanık olması icap eden bir zaman içerisindeyiz. Evvelce, şöyle bir elli sene evvel, altmış sene evvel diyelim, insanların beyni, insanların aklı, insanların zihni bu kadar çalışmak zorunda değildi. Niye? Bugünkü kadar çok şey işite ve dinleyebiliyor muydunuz? altmış sene evvelki adamın kafası, kulağı, gözü bugünkü kadar çok şeyi işitebiliyor muydu? Ne dersiniz? İşitemiyor. on iki tane kanal var, televizyon çıkmış, hepsi insanın aklına bir şey üflüyor. Böyle üfleyip duruyor, üfleyip. Yani daha çok kafaların, akılların, zihinlerin çalışması lazım. Daha çok bilgili, ilgili, dikkatli, uyanık olmak lazım. altmış sene evvelki insanın veya Müslümanın bu kadar uyanık olması icap etmezdi. Şimdi daha çok uyanık olması lazım. Çünkü zihinlere bombardımanlar var her akşam. Televizyonun her kanalından insanın beynine, aklına, zihnine bombardıman var mı yok mu? Ne dersiniz? Var. Daha çok dikkat etmek lazım. altmış sene evvel bu kadar gazete çıkmıyordu. Çıkan gazeteler de bu, bu kadar yüksek sayıda, yüksek tirajda çıkmıyordu. Bu kadar yayın organları yoktu. Bu kadar konuşanlar yoktu. Bu kadar demeçler verenler, yayın yapanlar yoktu. O halde bugünkü insanın dikkati, ilgisi, bilgisi, hassasiyeti, beyin dinamiği, beyin çalışması geçmiş insanlardan daha fazla olması lazım. Ya daha çok şeyi bilmesi lazım. Bilmesi lazım ki bu bombardımanın altında kalıp ezilmesin. İmanını kaybetmesin. Bundan altmış sene evvel bir Müslümanın imanına bu kadar tecavüz var mıydı yok muydu? Yoktu, kesinlikle yoktu. Şimdi çok var. Şimdi korkunç tecavüz var insanın itikadına, inancına, kanaatine, düşüncesine. Çıplaklar, sapıklar, çarpıklar, eşcinseller, şerefsizler, namussuzlar, hırkızlar, dolandırıcılar. Hepsi Müslümanın imanına tecavüz manzarası arz ediyor. Daha dikkatli olmak lazım. Daha uyanık olmak lazım. Daha şuurlu olmak lazım. Yine gündemde laiklik var. Geçen cuma demiştim ki leyleğin ömrü lak lakla geçer. Bizim cumhuriyetin de maşallah ömrü lik likle geçiyor. Laik, lik, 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 lik. Hala. Leylak oldu memleket. Yine gündemde o var ama bir türlü hakikatini, mahiyetini, manasını açıkça, erkekçe, namusluca söylemiyorlar. Laikliğin gerçek manasını bilip de gerçeğini söylemeyen adam namussuzdur. Şerefsizdir. Kasten söylemiyorlar. Bilmiyorlar mı ne demek olduğunu bunu? Bal gibi biliyorlar ama söylemiyorlar. Söylemiyorlar ki karanlık olsun, karanlık olsun ki bir şeyleri devşirsinler, çalsınlar, çırpsınlar. Hırsızlar karanlık yerimi sever, aydınlık yerimi ne dersiniz? Karanlık yeri severler. Onun için bu kelimeleri kasten açıklamıyorlar. Karanlık kalsın, kapalı kalsın ki her dolabını, dümenini daha rahat yürütebilsin. Yoksa bilmiyor muyuz ne olduğunu yani?
Ömrümüzü kitaplara vermişiz. Zerre kadar izzetleri, iffetleri, şerefleri, namusları varsa bir sarıklı, sakallı bir hoca efendiyi çağırsınlar televizyon ekranında Anayasa Mahkemesi Başkanı saatlerce boğuşalım erkekseler. Vallahi çağıramıyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim burada. Anasını ağlatayım ben adamı bakıyorum. Kur'an'la çıkayım buraya da. Ama çağırmıyor. Mümkün değil. Çağırıyor prof, prof, prof. La prof nedir ya? Doç prof, doç prof. Zaten adamlar kendileri doğru dürüst bir şey sahip değiller. Fikir hamulesi, fikir yapısı, fikir kaynağı Kur'an'a dayanmadıktan sonra onun zaten bir kıymeti ilmiyesi yok. Ama Kur'an'ı da bir türlü ekrana, sahneye getirmek istemiyorlar. Ya bırakın Kur'an-ı Kerim konuşsun. Yok, Kur'an'a katiyen meydan vermek istemiyorlar. Tıpkı Mekke kafirleri gibi. Bakın mesela Mekke'de kafirler Kur'an-ı Kerim nazil olurken bir tavır takındılar. Derhal bir tavır takındılar. Biz biliyorsunuz. La tesma'u lihazel Kur'an ayeti Mekke'de inmiş on dört asır evvel. Ne demek la tesma'u ne demek? Siz söyleyin. Dinlemeyin demektir Arapça. Neyi dinlemeyelim? Lihazel Kur'an. Şu Kur'an'ı dinlemeyin. Mekke'de bu ayet inmiş yani. Bakın Mekke'de inen ayet aynen bugüne de isabet ediyor mu etmiyor mu? Aynen ne diyor? Kur'an'ı dinlemeyin diyor. Yani Kur'an'ı konuşturmayın demektir. La tesma'u lihazel Kur'an demek. Kur'an'ı konuşturmayın. Kur'an'ı ekrana getirmeyin. Kur'an'ı sahneye getirmeyin. Kur'an'ı iktidara getirmeyin. Kur'an'ı hayata getirmeyin. Mana budur. La tesma'u lihazel Kur'an. Şu Kur'an'ı konuşturmayın. İşte mesele burada. Herkes konuşuyor, Kur'an-ı Kerim konuşamıyor. Herkes konuşuyor, Kur'an sahneye, kürsüye, ekrana, aynaya gelmiyor, gelemiyor. Sapık İncil, Allah'ın gerçekten hak kitabı olarak gönderdiği, sonradan papazların, papazların ve Yahudilerin içinden ayetleri çıkarıp, kendi kafalarından ayetler koydukları şu günkü, şu anda, şu asırdaki sapık İncil'ler bile, sapık İncil kitapları bile Avrupa'da parlamentoya girebiliyor. Yunanistan'da seçimi kazanan milletvekilleri yemin ederken neyin üzerine el basıyorlar siz söyleyin? İncil'in. Amerikan Cumhurbaşkanı yemin ederken papazların nezaretinde neyin üzerine elini bastı? Yine İncil'in. Orada İncil bir işe yarıyor. Ama yüzde doksan dokuzu Müslüman olan Türkiye'de milletvekilleri meclise girerken Kur'an'ın üzerine el basabiliyorlar mı? Bakın Kur'an'ı ne hale getirmişler. Kur'an'ı nasıl geçersiz, Kur'an'ı nasıl değersiz, Kur'an'ı nasıl hiçbir işe yaramaz hale getirmek istemişler. Sadece ölülere okunuyor. Ölen olursa hafız efendileri topluyorlar, orada ölünün ervahına, ya vallahi Kur'an-ı Kerim ölüler için gelmedi, bak yeminle söylüyor. Kur'an ölülerle hiçbir alakası yok diyorum size. Yaşayan insanlarla alakalıdır Kur'an. Hayat ile ilgilidir, dünya ile ilgilidir. Kur'an'ın hedefi insanları dünyada Allah'ın istediği gibi yaşatmaktır. Lakin nerede? E düşünün yani Amerika gibi, Almanya gibi, Belçika, Yunanistan, Polonya vesaire gibi ülkelerde seçimi kazanan milletvekili İncil'in üzerine elini basarak kendisine bir değer, bir kıymet izafe ediyor. Bizde Kur'an'ın böyle bir selahiyeti yok. Kur'an'a böyle bir kıymet vermemişler.
Onun için diyorum ki Mekke kafirleriyle bugünkü Türkiye'deki kafirler arasında hiç fark yok. Onlar da diyorlardı ki Kur'an'ı konuşturmayın, bunlar da Kur'an'ı konuşturmayın diyorlar. La tesma'u lihazel Kur'an velgav fihi lealleküm taglibun. Gürültü edin, yaygara koparın, Kur'an'ın aleyhine propaganda yapın ki belki ihtimal ki galip gelirsiniz diyorlardı. Aynen bugünkü tablo, bugünkü kadro, bugünkü yapı, bugünkü küfür cephesinin tavrı vallahi on dört asır evvelki Mekkeli kafirlerin aynısı. Kur'an'ı konuşturmayın diyor. E lakin biz konuşacağız. Allah'ın izni inayetiyle Kur'an'ı konuşacağız. Kur eğer zerre kadar yiğitlikleri, yürekleri, namusları varsa ki biz olmadığı kanaatindeyiz, Kur'an-ı Kerim'i resmen kaldırsınlar. Hiç laiklik, iklik, pık mık demesinler, desinler, Kur'an yasak desinler. Bir zaman yasaktı biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i okuyan, okutanlar hapsediliyordu. Kur'an'ı okuttuğu ihbar edilen bir hoca, jandarma tarafından vallahi götürülüp altı ay hapsediliyordu. Koynundan, cebinden elif cüzü çıkan hoca, eroin çıkmış gibi tutuklanıyordu. Bir zamanlar böyleydi. Allah onlara lanet etsin inşallah. O devirlere, o devrin başbakanlarına, milletvekillerine Allah lanet etsin. Onları ebediyen cehennemden çıkartmasın. Ama bugünlere kadar geldik, o günler öyleydi. Cenab-ı Hak İslam'ın bu ülkeden, bu bölgeden, bu memleketten silinmesini istemedi. Yıkamadılar, sökemediler, atamadılar. Bakın yine bugünlere geldik. Şimdi yine aynen o günlere bizi döndürmek istiyorlar. Üç tane zavallı, gariban, sofu, derviş, tarikat mensubu, mürid dediğimiz kardeşlerimiz bir araya gelecek bir evde La ilahe illallah, la ilahe illallah diyecekler. Yandaki komşu da gidip karakola haber verecek. Karakol çelik yelekleri giyerek, kabzalarına mermiyi sürmüş olarak P K K yuvasını basar gibi gelip o dergahı basacaklar, teröre girecek. Bu kanunu çıkartmak istiyorlar şimdi. Vallahi aynı üç kişi bir araya gelip suç. Tekrar yine bin dokuz yüz kırklara, otuzlara çevirmek. Aynı kafirlerin torunları bunlar. Aynı zihniyetin çocukları, veletleri bunlar, aynen o istikamete ülkeyi götürmek istiyorlar. Allahu Teala fırsat vermesin inşallah. Uyanık olmak zorundayız. Bugünkü Müslümanın beyni altmış yıl evvelki Müslümanın beyninden daha çok çalışması lazım. Ta ki bombardımanda bu beyinlere, akıllara, ruhlara, zihinlere üflenen batılları, dalaletleri, sapıklıkları, kafirlikleri fark etmeniz lazım.